Merhaba Kürsü T V izleyenleri, yayınımıza hoş geldiniz. yirmi dakikada gündem programını biliyorsunuz iki kişiyle yapıyoruz. Bir tanesi Sayın e, Neslihan Nirvana, Zafer Partisi Çankaya İlçe Başkanı. Bugün kendisi partideki işler nedeniyle programımıza katılamadı. E, diğer konuğumuz da siyasal iletişim uzmanı Salih Levent Uğurlu bizlerle. Bugün gündemin önemli başlıklarını o, o yorumlayıp değerlendirecek. Sayın Levent, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Halil. Bugün tek kişiyiz. Neslihan'ın genel merkezde bir toplantısı çıkmış son anda. Bakalım tek kişi nasıl bir yayın olacak? İkimiz artık yorumlarız.
Evet.
<laughs>
Evet, siz e, oldukça tecrübeli birisiniz.
Ya estağfurullah.
Hem medya anlamında hem iletişim anlamında. Şimdi e, Sayın Levent, biliyorsun Ekrem İmamoğlu gündemi hayli meşgul etmiş durumda. iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezasına çarptırıldı ve siyasi yasağı gündemde. Tabii bunun e, istinaf ve Yargıtay ayağı da var ama e, hafta sonundan itibaren de ciddi bir şekilde e, propagandalar yapıldı. Bugün de ilk defa Kılıçdaroğlu'nun özel da- davetiyle e, ve C H P'nin de özel davetiyle grup toplantısına katıldı ama bir konuşma yapmadı. Hatta bir de bariyer çektiler. Yani ilk defa böyle, bunu da bir yorumlamanı isterim. Gazetecilerin İmamoğlu'nu konuşturup mikrofon uzatmamaları için bir e, bariyerle İmamoğlu'nun etrafını sardılar. E, kendisini koruma altına aldılar gazetecilerden. E, bütün bu gelişmeler ışığında şimdi e, iki tane önemli mesaj verildi bugün kamuoyuna.
Evet.
Ben İYİ Parti'ye de verildiğini düşünüyorum bu mesajın. Hem C H P'nin çocuğu vurgusu hem de Kılıçdaroğlu ile İmamoğlu arasındaki baba oğul ilişkisi. Ben senin babanım, C H P'de senin evin dedi. Şimdi biz bunu nasıl yorumlamalıyız?
Vallahi Halil'cim, şimdi siyasette baba oğul, ne babalar oğullar birbirine giriyor, ne abiler kardeşler çıkarlar ters düştüğünde farklı yerlere savruluyor. Bir kere siyasette bu iş buna bakmaz. Yani babalık, oğulluk, abilik çok kez ne ters düşmeyecek siyasi figürler birbirine düşmüştür. Ee, onun için tabii kamuoyuna böyle bir mesaj vermek gerekiyor siyasal iletişim açısından. Onu da e, yadırgamak çok doğru olmaz ama siyasette o işler bir yere kadar. Şimdi İmamoğlu'nun e, mahkeme kararı açıklandığında ben Ankara'daydım Halil. Şöyle e, akşam işte bir arkadaşın evinde ana akım medyadaki yorumları dinleme olanağına sahip oldum bir saat. Böyle çok enteresan uçuk yorumlar döndü ilk akşam. Özellikle siyasetin e, bundan sonra çok farklı bir yere evrileceğine dair, siyasetin yeniden dizayn edildiğine dair, Recep Tayyip Erdoğan'ın o e, yükselen siyasi çıkışında doksanlardaki bir siyasi yasak, e, hapis cezası aldığındaki tablonun tekerrür edeceğine dair böyle hep senaryolar yazıldı, çizildi. Yani açıkçası ben şaşkınlıkla dinledim. Çünkü e, bizim siyaset bilimcilerimiz, daha doğrusu bu sosyal bilimcilerin genelinde olan bir handikap, biraz böyle olumsuz anlamda kullanılan bir ifadeyle, yani tarihselciliğin olumsuz anlamına atıf yapacağım burada. Bunun biraz etkisinde kalıyorlar. Yani her e, sosyal, siyasal olay ve olgu bir şekilde böyle tekerrür edecekmiş gibi toplumların evrimci ritmik bir çizgide ilerlediğine dair inancın artık çok kötü bir şekilde, kaba bir şekilde yorumcuların, böyle analistlerin diline yansımasını açıkçası ben çok manidar buluyorum. Türkiye'deki entelektüel atmosferde böyle bir handikap var. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan'ın bulunduğu siyasal ve sosyolojik koşullar çok farklıydı. Bunun sınıfsal bir yanı vardı. Biraz dinsel bir yanı vardı İslam vurgusu üzerinden. Ve bu Anadolu sosyolojisiyle bir sinerji oluşturup mağduriyeti evet kendisinin yükselişine zemin hazırladı. Ya da bugünün siyasal iktidarını değerlendirirken doksanlardaki hatta seksenlerdeki siyasal zemini evet e, etüt etmek mümkün. Fakat her olay ve olgunun, yani birbiriyle alakası olmayan her olay ve olgunun sanki aynı şekilde tekerrür edeceğine dair bir inanış var. Bizim bu sosyal bilimcilerde çok fazla. E, artık moda olmasından mıdır nedir? Bu bizi bazen yanlışa götürüyor. Şimdi İmamoğlu'nun bu yargı kararından bağımsız seçilen bir aday olup olmaması ayrı bir tartışma konusu. Fakat bu mağduriyet üzerinden İmamoğlu evet karar verildi artık Cumhurbaşkanı adayı şeklinde o ilk gün verilen gazında yavaş yavaş kaçtığını zaten görüyoruz. Çünkü sağlam temellere dayanmayan analizlerdi bunlar. Sen de görüyorsundur. Yani o ilk gündeki o şey, hani böyle ilk gün gerçekten kamuoyu buna inanmıştı. Medyada da sürekli bu işlendi. İkinci gün, üçüncü gün sanki bu gazın düştüğünü sen de görmüşsündür. Zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde bulunduğu şu an siyasi konum ve İyi Parti ile biraz çıkarların ters gibi düşüyor gibi olması da buna eklenince zaten o e, ilk günkü havanın kaçtığını biraz görüyoruz. Ha bundan sonra ne olacak? Yani muhalefet artık seçime dört beş ay kaldı. Öyle bir noktaya geldi ki e, bunun artık dönüşü yok. Bir karar verecekler ama masayı dağıtarak, ama masayı dağıtmadan ve bir aday çıkaracaklar. Bunun için e, İyi Parti gözünü karartmış gözüküyor. Çünkü bugün İsmail Saymaz da yazdı. İyi Partili bir yetkiliyle görüşmesini köşesine taşıdı Halk T V'de. İyi Partili yetkili kendisine e, dediği şey Kılıçdaroğlu'nun seçilemeyeceğine yönelik güçlü bir vurgusu olduğuna yönelikti. E, Saymaz bunu bahsetmiş. İyi Parti çok kararlı gözüküyor. Yani sonuna kadar aslında Kılıçdaroğlu'nun aday olmaması için bastıracak.
E, bu İmamoğlu olacaktır muhtemelen. E, çünkü siyasi yasak gelse de gelmese de İYİ Parti bu sinerjiyi bir şekilde kullanmak istiyor. Şimdi İmamoğlu diyelim ki aday oldu ve siyasi yasak geldi. Buradan da bir siyasal iletişim stratejisi çıkaracak. Evet, şimdi belki o zaman o mağduriyet dediğimiz şey kısmen kendini gösterebilir. Toplumda bir karşılık bulabilir. Ama Anadolu'da bir tabir var. Yani doğmamış çocuğa da çok don biçmemek lazım diye, kaba olacak belki ama bizde maalesef her yaşanan siyasal hadisenin tarihsel sosyoloji anlamında böyle çok kısır yorumlara yol açtığını da görebiliyoruz. Sanki aynı olay bir kez daha gerçekleşecekmiş gibi kötü anlamda tarihsici bir yaklaşımla maalesef bizdeki yorumcuların en büyük handikapı bu. Ve sonra her siyasi analiz, her siyasi çözümleme şey çıkıyor, boşa çıkıyor. Bunu defalarca gördük. Onun için e, aktüel hayata bakmak lazım biraz. O yani doksanlardaki Tayyip Erdoğan ve AK Parti bambaşka sosyolojik dinamiklere sahipti. Şu an biz bir aktüel hayatın içindeyiz. Bugünün kendine göre bir koşulları var. Kendine göre bir siyasal, sosyolojik, ekonomik zemini var. Bu bağlamda biz bu aktüel hayatın dinamiklerini iyi analiz ederek yorumlarımızı yapmalıyız. Ha, muhalefet açısından da bu böyle. Onlar da bu analizi iyi yaparak adımlarını iyi atmalı. Yoksa seçime dört beş ay kaldı. Bir her şeye rağmen bir hezimetin yaşanmaması içten bile değil. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan, Özer Sancar'ın ifadesiyle şapkasından kırk tane tavşan çıkarabilen bir lider. Kampanya canavarı adeta. Gerçekten çok doğru bir ifade. Recep Tayyip Erdoğan'ı çok küçümsüyorlar. İşte ekonomik kriz ve diğer bir takım siyasi krizler AK Parti'yi çıkmaza sokacağı yönünde bir inanışları var. Ama Recep Tayyip Erdoğan'ı da bu anlamda çok küçümsememek lazım. Ne oldu peki? İşte bir Ekrem İmamoğlu böyle curcunası başladı. Önce Sayın Bahçeli çıktı, dedi ki ya dedi bu Kemal Kılıçdaroğlu'na kurulmuş bir kumpastır. Bu kumpasın içinde Meral Akşener de vardır. Bizde alakası yok demeye getirdi. Hadi buyur buradan yak. Şimdi e, hükümete yakın medya bunu işliyor. Son üç beş gündür takip etmişsindir. Yani aslında olayın bizle alakası yok.
Doğru.
Yargı, bağımsız yargının verdiği bir karar. Bunlar böyle e, işte Recep Tayyip Erdoğan da bunu ifade etti. Bizansvari e, oyunlarla dedi, kendi iç çatışmalarını bizim üzerimize yıkmaya çalışıyorlar gibi bir ifade kullandı. Dolayısıyla e, hamleler bitmez.
Sizin bir planınız olduğu kadar karşı tarafında bir planı var. Bakalım siyasal iletişim açısından bu karşılıklı hamlelere çok şahit olacağız gibime geliyor.
Evet, şimdi ben tabii çok o kadar önemli bir sosyolojik ya da siyasi bir tespitte bulundum ki yani dönemin koşullarıyla bugünün koşulları arasında çok büyük fark var.
Tabii.
Saraçhane'deki ilk tepkisel toplantıda Meral Akşener, biliyorsun sosyal medyada da viral olan bir konuşması vardı. Bu şarkı da burada bitmeyecek diye bastırarak üzerine vurguladı.
Evet. Recep Tayyip Erdoğan'ın kasetiydi o, biliyorsun.
Ama
Kaset çıkarmıştı şimdisi.
evet evet ama şimdi tabii sen o kadar güzel bir yorumladın ki ben de şunu eklemek istiyorum. Yani o şarkı bu şarkı değil.
<laughs> Çok güzel bir yorum.
Yani o şarkı kesinlikle bu şarkı değil yani.
Evet, çok güzel.
E, nakaratları da farklı bu şarkıların. Ya yankılanması, yankılanması da çok farklı oldu.
Notası da farklı. Evet.
Ayrıca şimdi e, tabii İsmail Saymaz'ın yazısına atıfta bulundu ama Sayın İmamoğlu'nun bir de Fatih Altaylı'ya verdiği demeç var. Bugün o da bayağı konuşulan konuların arasındaydı. Ben e, kendisini efendim?
Teknik direktör oyuncu demeci değil mi? Ben oyuncuyum, her an girebilirim şeklinde böyle bir ifade o değil mi?
E, evet evet e, çok güçlü bir oyuncuyum. E, şey skoru değiştirebilecek bir oyuncuyum dedi.
Evet.
Yani bunu altını özellikle çiziyorum. E, pe, yani bu demeci, güçlü demeci verip bugünkü Kılıçdaroğlu'nun gölgesi altında tabii ki bir genel başkan, o da bir partinin e, sonuçta belediye başkanı bu ve kurumsal olarak da sahiplendiğini de gösterdi ama bütün bu demeçten sonra ve İmamoğlu'nun yorumsuz bir şekilde bugünkü görüntüsünü biz nasıl okumalıyız tersten? Yani birlik beraberlik seçime beş altı ay kala çok önemli bir aslında olay. E, bunu bozdukları anda tamamen e, her şey tersine dönebilir. E, zaten şu anda aslında sö- söylem üstünlüğü bir her ne kadar muhalefet de olsa da gündem belirleme noktasında bahsettiğin gibi şey, e, Sayın Erdoğan'ı da hafife almamaları gerekiyor. Onun mutlaka yeni hamleleri olacaktır. E, bunlar yani ekonominin dışında bunları da izleyeceğiz. Yani İmamoğlu'nun bugünkü görüntüsünü nasıl değerlendiriyorsun iletişim açısından? Fatih Altaylı'ya söylediği söz çok iddialı. Yani skoru değiştirecek bir oyuncuyum çıkışından sonra bugün meclisteki görüntüsünü nasıl okumalıyız?
E, Vallahi Halil, şimdi aslında bunu oku, okumayacaktım ama bana bu İmamoğlu e, davasından bir hafta önce bir mesaj geldi. Belki bu mesajı okuyunca ilk söylediğim şeyle biraz çelişiyor gibi olacağım ama evet, bu bir proje olabilir, birilerinin projesi olabilir. Yani İmamoğlu'nun bu şekilde siyaset sahnesine e, çıkarılması, servis edilmesi bir proje olabilir. Ama e, bu projeyi de yaparken, yani bir İran sineması olsa da keyifle izlesek, böyle estetik kaygılar olan bir Hint sineması olsa da keyifle izlesek, çünkü bu bir TikTok kurgusu. Yani artık insanlar da aptal değil, bazı şeyleri görüyorlar. Neyse, ben çok e, uzatmadan bana bir hafta önce gelen İYİ Partili bir arkadaştan mesajı okuyacağım size. Diyor ki, e, reis, reis ben oluyorum bu arada.
Lütfen buyurun.
<laughs> E, piyasa kararını verdi. Baronlarda on üçüncü Cumhurbaşkanı nasipte olduğu sürece Akşener, keza on dördüncü Cumhurbaşkanı İmamoğlu. Şimdi bu e, davadan bir hafta önce gelen bir mesaj bana. E, tabii böyle sürekli biz arkadaşlarla, farklı fikir ve kanaatten insanlarla istişare ediyoruz. Bu da öyle bir mesaj. Ben açıkçası bunu çok dikkate almadım. Fakat bu e, dava çıktığında biraz sanki puzzle'lar birleşiyor gibi geldi. Çünkü bu eğer ki bir yerlerde konuşulmuşsa mutlaka birilerinin bir planı, projesi vardır ki kulislerde kulağa gelmiş ve e, dinlenmeye başlamış. Şimdi bu bir, evet, birilerinin projesi olabilir. İmamoğlu da bundan aldığı güçle kendinden emin bir şekilde davranıyor olabilir. E, çünkü birilerinin bir kurgusu var. Beğenirsin, beğenmezsin. E, böyle bir kurgu var şu an muhalefet saflarında. Ha, iktidar bunun neresinde? Orası bir soru işareti. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan da çok e, yani akılsız bir siyasetçi değil. Bazı şeyleri görüyordur. E, işin bir de tabii bu bağlamı var. E, bu baronlar sermaye dediği mesajda da geçen ifade nedir? Onları da aslında biraz açmak gerekiyor ama izleyicilerimiz anlamıştır. Şimdi ortada böyle bir kurgu var. İmamoğlu da belli ki bundan güç alıyor. Yani o iddialı yaklaşımı. Hatta e, Kübra Par sanırım dün ondan önceki gün köşe yazısında yazmıştı. E, yedek Cumhurbaşkanı adayı devreye girebilir demişti. İmamoğlu'nun aday olması durumunda ve siyasi yasağın onanmaması durumunda e, İmamoğlu siyasi yasak aldığında bir yedek Cumhurbaşkanı adayı masada şeklinde bir köşe yazısı vardı. Şimdi hani on üçüncü on dördüncü Cumhurbaşkanı demiş ya, acaba ben, bana da geliyor. Kurgu böyle mi? Şimdi belki Meral Akşener Cumhurbaşkanı olacak. Sayın Erdoğan'la Gül'ün o değiş tokuşu gibi e, bir süreç mi planlıyorlar? Ne yapıyorlar? E, böyle bir şey de olabilir. Ha bu
Yani alttan alttan tabii şey de köpürtülüyor. Yani Meral Akşener yeminini bozacak ifadelerini de duyuyoruz. Sence bu noktada hangi mesajları verecek Meral Akşener?
vallahi Halil bence e, Meral Akşener artık e, İyi Parti, çünkü tabanından da gelen böyle bir şey var. Kılıçdaroğlu'nun kazanamayacağı yönünde. Ee, İyi Parti tabanında yönetimi de bunu düşüyor ve Meral Akşener'e bu anlamda baskı yapıyor, ağırlığını koy diye. Bence İyi Parti e, bir yola girdi. Yani elinden geleni yapacak Kılıçdaroğlu'nun aday olmaması konusunda. Ben e, açıkçası yarınki toplantıda böyle geçmişte olduğu gibi aman işte biz ittifak yapıyoruz şeklinde değil, e, Meral Akşener'in dozajı bir tık daha yükselterek kendi adayını diretmesi yönünde bir konuşma yapacağını düşünüyorum. Çünkü artık öyle bir noktaya geldi ki seçim yaklaşıyor ve e, kendi içinde tutarlı bir aday çıkarılması gerekiyor. Şimdi Meral Akşener bence şunu da düşünüyor. Düşünmez olur mu? Ya Kılıçdaroğlu kazanamayacak. Peki ben Kılıçdaroğlu'nun adaylığını onaylarsam kendi seçmenime ne diyeceğim? Çünkü taban kaynıyor. Mansur Yavaş diyor, Ekrem İmamoğlu işte ön plana çıktı. Kılıçdaroğlu'nu istemiyor. Kılıçdaroğlu'nun seçilemeyeceğine yönelik yaygın bir kanaat var. Meral Akşener de ben bunu seçmenime anlatamam, kitleme anlatamam şeklinde bir şeye düşmüş olabilir. Sıkıntıya düşmüş olabilir. Dolayısıyla ben bu toplantıda dozajı biraz daha artıracağını düşünüyorum. Ya herro ya merro derler ya, belki böyle bir şey çıkacak. Çünkü son kozlar oynanıyor.
Yani şu açıdan değerlendirebilir misin peki? Yani hani sana katkı olması için ya, söylüyorum bunu.
Tabii.
Biliyorsun gözlerden kaçan da grup, grup konuşmasında İmamoğlu'nun dışında bir başka nokta daha var. H D P'ye çok net bir şekilde sahip çıktı bugün. Kim ne derse desin biz demokrasiye sahip çıkacağız.
Evet.
Bir parti liderine yapılanları kabul etmiyoruz diye. Sancar'ın e, Kadıköy'deki karşılaştığı polis engellemesine karşı H D P'nin yanında durduğunu açık bir şekilde deklare etti kamuoyuna. Yani bu aslında masaya da bir mesaj mıydı ya da rafla, safları sıklaştırma mı olarak okumalıyız yoksa gerçekten demokratik bir refleks miydi?
Evet. Halil, e, çok enteresan. Geçmiş zamanda e, Mansur Yavaş mı Ekrem İmamoğlu mu Cumhurbaşkanı adayı olsun polemiklerinin yaşandığı bir dönemde Selahattin Demirtaş İmamoğlu'na işaret etmişti. Dikkat ettin mi? Şimdi İmamoğlu'na da sanki bir mesafe girdi H D P ile arasında. Yani H D P'li milletvekillerinden, yetkililerden yapılan açıklamalar sanki İmamoğlu'na biraz daha mesafe koyulmuş gibi. Acaba bunun İYİ Parti ile olan yakınlaşmasından kaynaklı mı diye bir düşünmeden edemeyeceğim. Ya siyasette çok garip şeyler oluyor Halil. Aslında çözülmesi kolay, bir o kadar da güç. Çünkü dengeler, kartlar yeniden dağılıyor denir ya. Muhalefet sanki öyle bir sürece girdi. Ee, yani bakalım, bekleyip göreceğiz. Ama o dediğin nokta önemli. Benim dediğim noktayla da birleştirdiğimizde enteresan bir tablo çıkabilir ortaya. H D P.
Yani yar, yarınki konuşmada Akşener'in vereceği mesajlar da aslında bütün kamuoyu da aslında artık oraya odaklanmış durumda.
Tabii.
Çünkü kendisi bir noktada aslında açıkça ifade edilmese de biz söyleyelim. Yani bir rol çalma olarak adlandırıldı yani aslında Kılıçdaroğlu'nun rolünü çaldı e, olarak direkt lanse edildi yani e, Meral Akşener.
Evet.
Ve bu konuda da halen sessiz. Yarın net mesajlar vereceğini düşünüyoruz.
Ya şimdi Kemal Bey o sırada Almanya'da ekoloji etkinliğinde, o da enteresan. Böyle önemli bir davanın kararının açık, açıklanacağı gün böyle bir etkinlikte olması da manidar.
E, yani kumpas dedi ya Devlet Bahçeli. İşte bunları kullanıyor yani. Kemal Bey'i gönderdiler Almanya'ya. Orada bir düzenek kurdular. E, Meral Hanım da öne çıkardı kendisini gibi bir yaklaşım da var. E, iktidar tabii bunları kullanacak. Kullanıyor da. Fakat e, tabii ki bu oyunda bence kazanan Meral Akşener oldu. Bir rol çalma denilebilir kaba tabirle ama gerçeği bu. E, bir rol çalma oldu. Şu an ana muhalefet lideri gibi bir pozisyona düştü e, Sayın Meral Akşener. E, ama siyasette böyledir abi. Ne işin var o zaman Almanya'da? Şimdi tamam, şeytanın avukatlığını yapmayalım. Objektif değerlendirelim. Böyle bir karar açıklanıyor. Senin genel başkanın Almanya'da ekoloji etkinliğinde. O zaman Meral Hanım'a senin kızmaya ne hakkın var? E tabii ki sen öyle bir ortam hazırlarsan atlar uçağa, otobüse gider Saraçhane'ye, şovunu yapar. Senin genel başkanın nerede abi? Ya çık o zaman bunları da bir eleştir bakalım ne oluyor. E bunları da eleştirmek zorundasınız. Yani siyaset, hani dedik ya abi kardeş, abla kardeş, baba oğul. E, yani bu, bu işler biraz siyasette açıkçası çok da bir önemi kalmıyor. Çünkü siyaset sürekli gündem hızla değişiyor ve partiler buna göre bir pozisyon almak mecburiyetinde kalıyor. Ya aman Kemal Bey Almanya'daymış, ayıp olmasın, bekleyeyim, yanlış anlamasın diye bir şey olabilir mi? Kesinlikle olmaz. Olur diyen zaten hiç siyaset yapmasın bu masumlukla, bu saflıkla. Onun için siyaset böyle şeyleri kaldırmaz. Bence Cumhuriyet Halk Partililer kendi genel başkanlarına kızsınlar. Eğer bir rol çalma durumu olduysa. Çok net.
Evet. Şimdi rol rol çalma durumu, bir de mesela İstanbul ve Ankara'daki yerel seçimlere yönelik İYİ Parti biz bu denklemi aslında biz kurduk söylemiyle de yine Yavuz Ağıralioğlu e, güçlü bir mesaj vermişti. Şimdi bu mesajdan sonra da bugün kurumsal olarak C H P'nin evladı, ben de babasıyım, biz baba oğul ilişkimiz var cevabı tokat gibi eleşti. Yani bir noktada acaba bir diğeri bir diğer kolundan tutup paylaşılamayan bir çocuk konumunda biri o tarafa sündürüyor, biri bu tarafa süründürüyor.
Hı hı.
İmamoğlu da aslında yani tatminkar bir açıklama yapmadı. Ama anlaşılıyor ki ne? Galiba bugün de Büyükşehir Belediyesi'nin bütün çalışanlarıyla bir fotoğraf verdi. Ben görevimin başındayım dedi.
Evet.
Bu bize galiba aday olmayacak ya da aday gösterilmeyecek. Bay Kemal'i bekleyin mesajıyla da grup konuşmasını sonlandırdı Kılıçdaroğlu.
Evet.
Ee, yani adaylığını bir noktada da aslında kibar bir şekilde ilan etmiş oldu.
Tabii tabii kesinlikle.
Tabii, e, tabii altılı masaya vurgusu biraz bugün zayıf kaldı. Her ne kadar birlik beraberlik olsa da C H P'nin kendi ana dinamikleri bugün ön plandaydı yani toplantılarda. Ben öyle yorumluyorum. Ee, Akşener'in de konuşmasını merakla bekliyorum. Hangi konulara dikkat çekecek?
Dediğim gibi bence bir tık daha artırabilir dozajı kendi adayını bastırma noktasında. Katılıyorum, Altılı Masa'nın artık toplumda bir karşılığının olmadığını, bana gelen bilgilerde de muhalefetin ileri gelenleri kendi aralarında istişare etmeye başlamışlar. Yani altılı masa vurgusunu çok görmeyebiliriz. Çünkü gerçekten karşılığı yok. Yani altılı masa güçlendirilmiş parlamenter sistemle ortaya çıktı ilk toplantısından bugüne. Hep bir takım teknik anayasal metinlerle e, kamuoyuna bir şeyleri deklare etmeye çalıştı. Fakat bu e, toplumda karşılık bulmadı. Şunu yapsa belki daha mantıklı olabilirdi altılı masa. Önce seçim kazanmaya yönelik basit, soft, e, böyle söylemlerle, stratejilerle tek amaçları seçim kazanmak olan bir siyasal iletişim stratejisiyle e, öncelik belirleyip seçime girebilirlerdi. Güçlendirilmiş parlamenter sistemi ikinci aşamaya bırakabilirlerdi. Çünkü e, o biraz zaman kaybettirdi muhalefete, açık söylemek gerekirse. Yani başkanlık sistemi mi, güçlendirilmiş parlamenter sistem mi daha iyi tartışmasından ziyade burada e, siyasal iletişim açısından bu altılı masanın bu stratejisi açıkçası kendilerini topluma anlatma noktasında biraz zaman kaybettirdi. Bence burada öncelik e, bir referandum tipi bir güçlendirilmiş parlamenter sistem stratejisinden ziyade daha böyle seçime kazanmaya yönelik stratejiler olmalıydı. Bunun da bence muhalefet bileşenleri, muhalefetin ileri gelenleri artık farkına vardı. Dolayısıyla partileri daha güçlü bir şekilde görmeye başlayacağız gibi artık bu saatten sonra. Çünkü seçim yaklaştı, lider faktörü öne çıkıyor, baskın söylemler öne çıkacak. Burada liderler artık er meydanına yavaş yavaş çıkıp kendilerini var etmek adına söylemlerde bulunacaklar. Tabii bu çatı adayın çıkıp çıkmayacağına da bağlı biraz.
Yani tabii burada da şimdi Temel Karamollaoğlu'nun çoklu aday önerisi de var.
Evet.
Yani o da o, o da yani şey hani Bilge Dede gibi hep yol gösteriyor. Yani belli ki bir tıkanıklık var. Tamam ilk turda hani çoklu adayla gidelim gibi mesajlar veriyor alttan alta. Yani bu da önemli bence. Bunları es geçmemek lazım. Çünkü oradaki altı aktörden bir tanesi neler konuşulduğunu biliyor. Yani bu söylemde bulunurken e, altında eminim bildiği farklı noktalar vardır ya da kamuoyuna bir sinyal çakıyordur yani.
Kesinlikle.
Çünkü biz de adayın kim olacağını bilmiyoruz. Yani İYİ Parti'nin, ben bugün yine kendi tabii ki bu kanaatim, İYİ Parti'nin e, İmamoğlu, kozunu Kılıçdaroğlu bugün tamamen elinden almış oldu. Ben öyle yorumluyorum.
Yarınki açıklama önemli toplantıda.
Evet.
Evet, yarınki açıklama önemli ama tabii bir yandan da şeyi de düşünüyorum. Yani İmamoğlu da gerçekten güçlü bir mesaj vermedi henüz. Bir, bir de o tarafı var ama sanki Kılıçdaroğlu gerçekten adaylığı, ada, ben adayım deyip masaya yumruğunu vuracak noktadaymış gibi geliyor bana.
Şimdi altılı masaya son karar merci altılı masanın dedi Sayın Kılıçdaroğlu yine bugünkü açıklamasında. Altılı masa takdir ederse, uygun görürse aday olurum dedi. Peki altılı masa takdir etmezse ne olacak? Yani nereye kadar masaya yumruğunu vuracak? O da ayrı bir tartışma konusu. Yani bugün Deva Partisi Ekrem İmamoğlu'ndan yana bir tavır alabilir. Gelecek Partisi alabilir. Saadet Partisi de alabilir. İYİ Parti zaten İmamoğlu'ndan yana. O zaman ne yapacak Sayın Kemal Kılıçdaroğlu? Eğer öyle bir baskı gelirse ben direnebileceğini düşünmüyorum Halil. Tabii nasıl bir şey var? Sonuçta yani daha böyle seçime girmemiş partiler var. Bunlar kimin listesinden girecek? Cumhuriyet Halk Partisi'nin listesinden girecek. Tabii böyle de bir bağlayıcılık var. Acaba böyle bir şey olduğunda e, dengeler nasıl değişir? E, ama bakacağız. Bence çok erken konuşmamak lazım Halil. Her şey olabilir. Tabii ki.
Değerli katkılar için çok, için çok teşekkürler Sayın Uğurlu.
Ben teşekkür ederim.